Gel de Anlat'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün fenomen dünyasının konuşulan isimlerinden Buse Korkmaz. Bizlerle birlikte Buse, hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Hemen sorularımıza başlıyoruz.
Hemen başlayalım.
Gel de Anlat'la. Hayatının ilk kırılma noktası ne zaman ve hangi olayla oldu?
İlk kırılma noktası galiba fenomen olmamla oldu ya. Sosyal medyayla tanışmamla oldu.
Peki nasıl bir getirisi ve götürüsü oldu bunların sana? Hiç götürüsü oldu mu?
Götürüsü tabii sosyal medya benden çok insan aldı aslında ama getirisi de belki de gerçekleri görmem oldu.
Peki hiç arkadaşlık sitesine veya bir aplikasyonla üye oldun mu?
Cevap olarak hayır diyeceğim çünkü <laughs> olduysam da hatırlamıyorum.
Peki hiç ününü kullanarak hallettiğin işler oluyor mu?
Hayır, olmuyor. Hatta bir kere bir şey söyleyeceğim. Bir tweet atmıştım. Ee, bir bankaya gitmiştim. Orada bana sıra vermişlerdi.
Evet.
Ben de tweet atmıştım. Bana bankalarda ön sıraları vermenize gerek yok diye. Bu kadar.
Ya kullanmıyor musun?
Kullanmıyorum yani. <laughs>
Evet. Peki hiç reddettiğin ama sonradan üzüldüğün bir şey yaşadın mı?
Evet, yaşadım. Yani daha yeni yeni sosyal medyayla tanışıyordum.
Hı hı.
Galiba TikTok'ta altı yüz bin takipçim falan vardı. Ee, Didem'le aynı ajans gibi değil de bir stüdyo kurmuştuk kendimize ve orada bir şeyler yapmaya başarmaya çalışıyorduk.
Hı hı.
Didem de orada benimleydi yine. Orada bana bir gün bir mail geldi. Mucize Doktor dizisi için işte bir görüşme sağlayalım. İşte böyle böyle bir şey var diye.
Hı hı.
Biz inanmamıştık ve ben maile cevap vermemiştim. Ama doğruymuş galiba o.
Peki
Ben benimle dalga geçiyor herhalde birisi diye düşünmüştüm.
sosyal medyada hiç fake hesabın var mı?
<laughs> Olmaz mı?
Bir tane mi? Bir tane mi yoksa birden fazla mı acaba?
Bir tane. <laughs> Bir taneydi ve onu fark edip engelledi. İki tane var galiba.
<laughs> İki tane var. Gittikçe çoğalıyor galiba.
Bazıları fark ediyorlar.
Fark ediyorlar mı?
Evet.
O da iyiymiş.
Ama öyle fenomen stoklamıyorum ya.
Kimleri stalkluyorsun mesela? Niçin var fake hesabın?
Öyle genel. Bilmem. Galiba fenomenlerin hikayesine baktıysam da benim baktığımı görmesinler diyedir belki de.
İlla bir nedeni vardır.
Ama çok da fenomen stoklamam.
Kimleri stalkluyorsun peki genelde?
Alışveriş sayfalarına bakıyorum onlardan daha çok.
Peki depresyona girer misin?
Yo.
Hiç mi girmezsin?
Çok fazla girmem depresyona. Belki senede bir iki kez falan girerim, bu kadar.
Girdiğin zaman ne yaparsın peki? Nasıl bir reaksiyon gösterirsin?
Hiç battaniyemin altından çıkmam böyle. Filmim asla kapanmaz. Film biter, film başlar yani.
Ama genelde anladığım kadarıyla o zaman kendini böyle hep motive eden, daha pozitif bir yaklaşım olan birisin diyebilir miyiz senin için? Evet. Peki dinlediğin ama başkalarına söylemekten utandığın bir şarkı var mıdır?
Hayır, yok.
Hepsini göğsümü gere gere söylerim mi diyorsun?
<laughs> Bir tane var falan diyormuşum. İşte üç gündür falan var.
Üç gündür var.
Evet ama şarkı ne demedim. O yüzden söylemeyeceğim.
<laughs> Peki sana söylenen hangi hitap şekli en çok hoşuna gidiyor?
Bana alfa diyorlar. Benim o hoşuma gidiyor ya.
Böyle özel bir hitap şekli var mıdır sana yakın çevrenden söylenen?
Aa, ananas diyorlar bana. Ben saçım kat kat kesildiği için Adem.
Kim söylüyor? <laughs> Ananas.
Bir de Minnie Mouse diyor falan. Bunun ikisini söylüyor Adem sadece bana.
Minnie Mouse.
Saçımı toplayınca saçım böyle olduğu için ananas diyormuş.
Peki hayat motton nedir?
Bence en iyisinin de en iyisi vardır. O yüzden hep daha ileriye.
Hayatından silmek istediğin ama mecburen tutmak zorunda olduğun kişi ya da kişiler var mı hayatında?
Aslında yok ya. Niye mecburiyetten silinmeyeyim ki? Bence mecburiyet bir mecburiyetten birini silemiyorsam ondan bir çıkarım vardır demek bu.
Evet, evet.
Yok o yüzden öyle bir şey.
Kimseden çıkarım yok diyorsun yani. <laughs> Peki sürekli ya da böyle ara ara ya da düzenli olarak böyle çok arzuladığın, hayalini kurduğun bir şey var mı? Fırın dışında, pastane dışında.
Benim oyunculuk hayalim de var ya galiba biraz.
<laughs> Oyuncu olmak istiyorsun.
<laughs> Galiba yani olursa isterim. Aslında çok da büyük bir ay oyuncu olacağım, oyuncu olacağım değil de.
Peki hiç böyle e, idolün olan bir oyuncuyla tanıştın mı ya da herhangi bir tanınmış bir oyuncuyla tanıştın mı hiç? Tanışmak istediğin biri var mıdır?
Tanışmak istediğim mi? HandeErçel var galiba tanışmak istediğim oyuncu.
HandeErçel.
Bir de BarışArduç var. <laughs> Gerçekten onlara yani hayranım.
<laughs> Hayransın.
Evet.
Peki oyunculuk eğitimi vesaire almayı düşünüyor musun? Eğer böyle bir isteğin, arzun varsa hani bu tarz hedeflerin var mı hayatında?
Yani ileride bu isteğim biraz daha çok fazla istek haline dönüşürse yaparım belki.
Hı hı. Yapar. Ama şu an değil diyorsun o zaman.
Evet.
Peki. Ömrünün sonuna kadar bıkmadan dinleyeceğin şarkı hangisidir?
<laughs> Kendi şarkım.
Kendi şarkı.
<laughs> Çıktıktan sonra siz de <laughs> falan diyeceğim şimdi burada. Evet, kendi şarkım.
<laughs> Net. Bu kadar.
Kendi şarkım bu kadar.
Kendi şarkı.
<laughs>
Haklısın. Peki günün her saati yapabilirim dediğin bir spor var mı? Sporla uğraşıyor musun?
Hayır.
Sevmiyor musun?
Hayır, spor yapmıyorum.
İzlemeyi sever misin?
Hayır.
O da yok.
Ama çok önceden e, ortaokul okurken curling yapıyordum. Evet, iki sene yaptım.
Curling yapıyordun. Aa, neden?
Evet, sonra bir anda bıraktım. Ankara'ya taşındık. <laughs>
Ankara'ya taşındınız. Peki hiç arkandan konuşulduğu bir ana tanıklık ettin mi?
Evet ya, ben odada otururken oturma odasında benim arkamdan konuşuyordu.
Kötüdür ya.
Ay pardon. Sonra kavga çıkmıştı yani. Ben onlara bağırmıştım, onlar bana bağırmıştı.
Ne demişlerdi peki arkandan? Ne atıp tutuyorlardı? Ne diyorlardı?
O kadarını girmeyeyim yani de.
Tamam.
Duymadığımı zannedip bir şeyler konuşuyorlardı.
Peki tamam. Peki sektörde asla çalışmam dediğin biri var mı?
Var. Ama çok sevip de. Mesela ben açık konuşayım ya.
Tabii ki.
<laughs> Yusuf abi, Reynmen.
Hı hı.
Onu çok seviyorum bu arada. Gerçekten seviyorum.
Evet.
Bence fenomen olarak bir üstünde tanımıyorum. Yani bence Reynmen sosyal medya fenomenlerinden
Hı hı.
Fenomenleri olarak en iyisi Reynmen, yani Yusuf abi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama şöyle, Yusuf abinin belki de bu artık onda bir algı olarak da kalmış olabilir. Yusuf abiyle galiba ben aynı çatı altında çalışmazdım. Çünkü onun yanında çalışanların hepsi onu Yusuf büyüttü olarak gözüküyor. Belki bu yüzden çalışmazdım ama Yusuf abi severim yani, bu yüzden çalışmazdım.
Yani biraz böyle gölgesi altında kalırım gibi bir düşüncem mi var?
Evet. Gölgesi altta kalacağımı düşünmüyorum ama abi, onun sayesinde de biraz yükseldi diyenler olacak.
Algı olarak hani algı öyle olur diyorsun.
Evet, o yüzden mesela.
Hiç hayatında asla yapmam deyip de yaptığın bir şey oldu mu?
Ben asla yalan söylemem derdim. Bir kere söylemek zorunda <laughs> kalmıştım ama küçük beyaz yalanlar.
Küçük beyaz yalan.
Evet. Hala söylüyoruz ki ya, hepimiz söyleriz bence küçük beyaz yalancıklar. Annemize de olsa. <laughs> Söyleriz yani, biliyorum.
Peki hiç aldatıldın mı Buse?
Var mı? Evet. <laughs> Birkaç kez olmuş olabilir. <laughs>
Biraz acı bir noktaya değindik galiba şu anda.
Yok be.
<laughs>
Bana ne aldatıyorsa o beni kaybeder. Ne yapayım, değil mi?
Hiç estetiğin var mı? Estetiğe karşı bakış açın nedir?
Estetiğe karşı değilim aslında ama bence fazla estetiğe karşıyım ben.
Bir doz olmalı diyorsun yani.
Gerçekten bir doz olmalı. Çünkü nasıl söyleyeyim? Çok yapma oluyorlar böyle. Çok fazla estetik, çok yapma bence.
Evet.
O yüzden hani bir burnunda bir şey vardır, onu düzeltmek istersin. Tamam, o güzel bir estetiktir.
Evet.
Ama yok ben buraları geriyim, buraları geriyim. Bence o çok fazla. Bir de belki üst yaşlara ben bir şey diyemem ama kendi yaşıtlarımda onu görünce birazcık böyle kalıyorum.
Evet. Evet. İrite oluyorsun galiba.
Evet, bende de estetik yok, dolgu var. Dudaklarımda bir de burnumun ucunda minicik bir dolgu var.
<laughs> O estetikten sayılmaz onlar.
Değil mi?
Aynen.
Ya gel. <laughs>
<laughs> Peki hiç üzerinden prim yapıldığını düşündüğün durumlar var mı şu anda?
Şu anda mı?
Genel, şu anda.
Benim profilimde şey yazıyor. E, beğenisi düşen, hiti düşen herkes bu profile sallayabilir yazıyor zaten. Bundan önce de oluyordu zaten, hala oluyor. Öyle ben de oturup izliyorum.
Hala oluyor. Peki Buse, haterlarına iletmek istediğin bir mesaj varsa eğer, şu kameraya bakarak bizimle bunu paylaşır mısın?
Beni sevmeyebilirsiniz. Belki de beni tanımadığınız için beni sevmiyorsunuz. Ama benim sahip olduğum ve yaptığım hiçbir şeye sahip olamayacaksınız. Derdim galiba.
Dedin zaten.
<laughs> Bu arada zaten bir haterımla buluşacağım.
<laughs> Bayağı dedin.
Galiba o da haftaya YouTube kanalında yayında olacak.
Öyle mi?
Beni neden sevmediğini öğreneceğim onun da. Bu kadar.
Bayağı takık bir hater o zaman anladığım kadarıyla sana karşı. Yani hani bu kadar böyle buluşacak, konuşacak noktaya geldiyse
Ya bunu YouTube videosuna değerlendirmek istedim sadece.
anladım.
Onun beni neden sevmediğini açıklayacak bana.
Evet.
Ben de ona aslında böyle böyleydi diye açıklarsam belki ortak noktada buluşabiliriz diye <laughs> düşündüm. Ve bu haterların tüm, sadece bana karşı olan haterlar değil, tüm fenomenlere karşı haterların aklındaki o algıda bir kalksın diye belki güzel olabilir diye düşündüm.
Evet. Evet. Bu haftaya mı izleyebileceğiz bunu?
Büyük ihtimal haftaya ya da sonraki hafta, yani fark etmez ama olacak.
O zaman merakla bekliyoruz. Süper.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki Buse, çok teşekkür ediyoruz bugün Gel de Anlat'ta bizimle olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Gel de Anlat'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.